Evet, MacBook Air M dört
M dört. Ama kutuyu açamıyoruz.
kutu açılışı yapıyoruz. Haydi bakalım.
Arkadaşlar, adamlar yapmışlar.
Evet.
Hadi gel bunu aç bakalım.
Evet. Burada da var. Garfi de kutu açılışında.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Oo, rengi de güzelmiş. Koyu gri.
Direkt açtık.
Şarjı full mü?
Göreceğiz. Şarj aletin ağırlığına bakıyoruz önce. Çünkü bir önceki nesil maalesef külçe gibiydi. Bu tutarımız.
Bakayım. Evet, hafif.
En azından bu hafif dedik.
Özellikle bir yere giderken hafif olsun diye bütün dava. Onun için bunu aldık. Ee, küçük inç aldık. Ağırlığını hep tarta tarta aldık.
Evet, yoksa büyük alabilirdik ama evet özellikle küçük aldık. Ee, ama hızı gücü fazlasıyla yerinde. Şunu söyleyeyim.
Ama harici diskle mi kullanacaksın?
E, yeri geldiğinde harici diskte de kullanabiliriz. O zaten harici diski istediğin şekilde olsa da o senin yedek klasörün. Her zaman yanında olmak zorunda. İsterse on terabayt olsun bu. Her şekilde yedekliyorsun işte. Kablosunun dokusu farklı.
O zaman ha, kablonun dokusu mu farklı?
Doku çok farklı.
Evet, birazcık.
Ee, şimdi Wi-Fi ağımızı şimdi tanıtacağız. Bunun için şifremize ihtiyacımız var.
O zaman kutumuzu açtık. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Ne olsun diyoruz.